Sizlerle beraber Backrooms Rex oynayacağız. Yanında da
Miles.
Miley var. Ne önce ne yapacağız?
Şimdi aga buradan gidiyoruz. Beni takip et. Ben bu oyunu biliyorum biraz. Şimdi arkadaşlar oyuna başladık.
Oha.
Ne geliyor?
Kişiler geliyor ama.
Bakayım ben. Shrek geliyor, kaç. Ama Shrek'in şey geliyor. Kaç kaç.
Ay ay.
Öleceksin.
Ana geberdi.
Kaç. Bana pizza çıktı arkadaşlar. Pizza yiyince ne oluyor? Bir şey de olmuyor.
Ne yapacağız biz şimdi?
Tüm bölümleri tamamlayacağız da.
Kaç ben öldüm.
Ben de.
Ben sen
Ben de. Arkadaşlar o süre öldü, ben de. Dur buradan atla. Buradan yapmıyoruz ben.
Buradan
Ben buradan atlayacağım.
nasıl?
Aa buradan değil lan. Şuradan da. Ben atlıyorum. Nerede lan? Heh. Oha! Doğduğum yere bak. Aa ben bir tane yaratığı öldürebilirim. Gel lan. Gel. Orada bekle. Orada bekle. Orada.
Zıpla şimdi, belki o da zıpla.
Ulan. Ben suyunu
Oha oha, süper sokağa geldim.
Kaç. Öleceğim ben.
Ha ben de şunu oynuyorum. Şey ölüyor.
Ben gülümseyen bir adam öleceğim. Öldüm.
Gülümseyen.
Neredesin? Gel.
Buradan gel.
Buradan gidelim.
En iyisi.
Orada saçma sapan yerlerde spawn oluyoruz ya. Burada sinek var. Koş koş koş. Hızlı koş.
Hayır hayır.
Hayır. Ben öldüm ya. Çok zor. Arkadaşlar gerçekten oyun çok zor. Korktun mu? Bu oyundan nasıl korkuyorsun?
Hayır, bir anda görünmez oldu adam.
Ha. Senin dediğin adam bana jumpscare yaptı. Arkadaşlar vallahi ben de korktum yani, yalan yok. Şimdi neredesin sen?
Abi ya.
Neredesin?
O baştan. Abi ya. Ben daha seviye 1'e geçemiyorum.
Ben de.
Çok zor.
Evet. Aa para var oyunda. Anan.
Ya.
Arkadaşlar yemin ediyorum ki oyun çok sinir ya.
Ya oyun aslında şey değildi.
Ne?
Jumpscare'den.
Aynen jumpscare korkunç. Yani daha doğrusu jumpscare'ları korkunç değil. O şey korkunç. Gülümseyen. Kanka ben buradan atlayacağım.
Ya eşekle geliyor bunlar ya.
Eşek. Kanka ben senin olduğun yerlerden uzaktayım. Oha, elektrik teli var mı?
Şey diyeceğim. Ben galiba bitiriyorum.
Nasıl lan?
Arkamdalar ve ben kaç saattir beni kovalıyorlar. Şu anda çıkışı bulmaya çalışıyorum.
Ben de.
Abi ben Backrooms'ta çıkışı nereden bulayım?
O da böyle. Ben seni arıyorum ha.
Ne?
Baba seni arıyorum.
Arkadaşlar 3 tane şey benim arkama takıldı.
Arkadaşlar oyunda birinci seviye yerine seviye birinci yerde.
Ben şu anda Backrooms'u arıyorum.
Bekliyorsun zaten.
Hayır yani kapıyı arıyorum. Ya öldüm ya. Ama kapı yok.
Tamam ya. Arkadaşlar yemin ediyorum ki ben çok sinir oldum ya. Kapıyı yapmamışlar yani. Öyle bir sıkıntı var oyunda.
Değil mi?
Anamı Shrek geliyor.
Shrek.
Yani Şirin eser.
Yok Shrek zaten direkt.
Ya kaç kaç. Gelme. Gelme. Sakın gelme.
Lan!
Sakın gelme. Sakın gelme.
Lan! Bu hani yeşil olan adam beni böyle bir odaya kilitledi.
Aa, öldüm ben. Ya.
Buraya gel. Ben orada.
Neredesin? Ben seni göremiyorum ki. Aa, gördüm.
Oo. Hayır lan.
O ne lan?
Orada nereye gidiyorsun? Sen şuradan gir.
Dur bir dakika arkadaşlar. Abi oraya bilmiyorum çünkü orada 1000 tane canavar bizi kovalıyor.
Yoklar şu anda ama. Başka bir yerdeler.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Şimdi kalmışsın zaten. Oğlum oradan git diyorsun, oradan canavar çıkıyor. Ama başka bir yerden gidiyorum.
Hadi ya.
Ya gelme gelme.
Bu Backrooms kapısı nerede onu söyleseydim bari. Bence boyuna kapı yok.
Bende de. Öleceğim. Ama kanka yok, oyunda kapı var.
Düşünsene.
İnsanlar yapıyor çünkü.
Düşünsene Backrooms'tasın ve bir saattir kapıyı arıyorsun.
Arkadaşlar yemin ediyorum delireceğim. Ben bu okları takip ederek gidiyorum. Muhtemelen doğru yeri gösteriyorlar. Ama sürekli aynı yerde dönüyor da olabilir.
Ya peşimi bırak artık Shrek. Bir de Asel de yanında geliyor.
Bu oklar bazen çıkıyor bazen çıkmıyor.
Ben de sabire çekiyor. Onlara göre hareket ediyor. Ananı! Üçlü jumpscare yedim ben az önce.
Nasıl?
3 kişi jumpscare attı. İntikam alıyoruz. Kanka sen neredesin?
Ben okları takip ediyorum.
Bir ölsene.
Yok vallahi ben bayağı uzaklaştım. Okları takip ederek.
Tamam.
Bunlar.
Ben senin ölmeni bekliyorum. İşte bu. Shrek ben senin yapacağın işi.
Aa! Yes ya ben orada şey yapıyordum. Sen benim ölmeme niye seviniyorsun?
Evet arkadaşlar şimdi Baba Pro ile
Bak şimdi okları takip ede ede gidiyoruz, tamam mı?
ben öyle yapıyordum. Kanka dur bunları da alalım. Neredesin? Geliyorum.
Ya hızlı gel.
Geliyorum.
Hiçbir şey alma, yürü.
Onları da almamız gerekiyor.
Hayır.
Evet. Oyunun amacı. Oyunun iki tane amacı var. Bir tür şeyleri öldürmek, bir de şeyleri yapmak, silah yapmak, bir de
Gel gel.
buradan çıkmak.
Bak öleceksin, hızlı gel, koş.
Koşuyorum zaten, bu koşu hali. Kaç.
Ya neredesin?
Hamle kaç ne?
Oklar yok.
Harbiden biz yanlış yere gidiyoruz.
Çok yanlış.
Ben geberiyorum.
Neden? Ha ben de.
Şimdi bu sefer okları takip edelim ama.
Gel. Aynen. Kaç dakikasını video?
8
Kaç geçiyor?
25.
38.
Oha. Şimdi devam ediyoruz.
Böyle gidiyor düz.
Aynen. Dur bir dakika, yanlış mı gittik?
Yok. Sonra buradan.
Burada aynen. Dur nerede?
Hayır sen neredesin? Nereye gidiyorsun?
Buradayım.
Gel. Heh.
Buradan ya. Arkadaşlar. Delireceğim ya.
Beni beklesene. Çok öndesin. Tamam. Buradan. Hayır buraya. Ha.
Buraya gidiyor ya. O sırada canavar çıkıp ikimiz de yiyormuş.
Gel. Gel. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Aha biz buluyoruz. Hadi az kaldı.
Aynen. Bence de.
Tamam.
Ben buralara kadar gelmiştim. Buraya kadar geldim. Tamam, daha sonra daha bilmiyorum.
Aha. Dur buradan zıpla.
İki canımı vereceksin.
Ya hayır, ölmeyelim lütfen.
Aynen.
Gel gel buradan. Ya of.
Buradan diyor. Hayır.
Öldün mü?
Evet.
Ben de öleyim mi?
Evet. Beraber videoyu bitirelim. Ben birazdan videoyu bitireceğim. Dur bir dakika arkadaşlar. Dur yanıma gel.
Yani. Kaç dakika ki?
Ya gitme. Nereye gidiyorsun?
Buradayım.
Yanıma gel. Dur. Hayır.
Ya sen
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
inşallah unutmazsınız.
Bir şey de.
Bu kadar. <laughs> Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.